Arkadaşlar, yepyeni bir yıl geldi bile. Evet sevgili arkadaşlarımız, ne yaptık? iki bin yirmi üç senesinde neler yaşadık? Hepimizin hayatında artı ve eksiler, iyi ve kötü günler, ışıklı günlerimiz, zaman zaman ağladık, zaman zaman üzüldük. Ve tabii ki Türkiye açısından da afaki günler yaşadık. Özellikle deprem bölgesi hala içimizde bir acı olarak yeni bir yıla buruk başlıyoruz. Evet, iki bin yirmi dört senesi bizi buruk bir şekilde karşılıyor. Çünkü dünyada savaşlar var, hala acı çeken insanlar var, toprakları içinde kan dökülen insanlar var, kendi vatanlarına sığdırılamayan vatandaşlar var. Evet, Plüton bizi çok yaktı yıktı. iki bin sekiz senesinden beri Oğlak Burcu'nda ilerliyordu. Ee, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üçte geçici olarak bir müddet fragman olarak Kova Burcu'nda geçti ama artık yeni bir yolculuğa başladı. Kısacık bir sürede Eylül ayında iki Eylül'ünde yirmi Kasım'a kadar kısacık bir sürede tekrar Oğlak Burcu'na geçerek döngüsünü tamamlayacak. Evet ve ondan sonra yıllarca Kova Burcu'nda kalacak. Evet, Kova'da Plüton. Plüton biliyorsunuz Akrep Burcu'nun yöneticisi, suyu yöneten bir gezegen ve Kova Burcu'nda, hava burcu Kova Burcu'nda ne derece hareket edecek, ne kadar mutlu olacak, o kovaya neler getirecek. Ama biz kovayı su dolu, su kovası olarak düşünürsek ve boş kova değil de içinde su olarak düşünürsek, Plüton kendi kovanın içindeki o suyun içinde yerini bulacak. Daha duygusal, daha derin, daha kriminal düşüneceğiz. Birçok konulara daha fazla önem vereceğiz. Hayatımızın içindeki o karanlık duygulara parmak basacak Plüton. Evet, bizi biraz ters yüz edecek ama yeni bir jenerasyon, çünkü toplum hayatımıza yeni bir renk, yeni bir ses getirecek. Çünkü Plüton jenerasyon gezegenidir. Genelde toplumları idare eder. Geçmiş yıllara baktığımız zaman terazi dönemlerinde aşk çocukları, akrep dönemlerinde cinsel sorgulamalar, yay dönemlerinde inançlarla ilgili konular, Oğlak döneminde topraklarla ilgili konular derken Kova burcunda daha çok uzaya, kozmik enerjiye, yapay zekalara, sistemler ilgili, sistemlerle ilgili değişimler, elektronik olayları, hatta ve hatta siber saldırıları, hackercılar ve para ile ilgili bir sürü değişimler getiriyor. Evet, Plüton büyük bir devrimle iki bin yirmi dört senesine şöyle kapısını aralıyor ve yirmi yirmi iki Ocak'ta artık Kova burcundaki yolculuğuna başlıyor. Evet, bunu söyle, bunun dışında Merkür üç kere retro yapıyor. üç retromuz var. Bunların çoğu da ateş enerjisinde, Koç'ta yapıyor. Ağustos'ta Aslan Burcu'nda ve Kasım sonu ve Aralık'ta e, Yay burcunda retro yapıyor. Yani yine ateş enerjileri arasında sorunlar çıkacak ama Plüton Kova'da olduğu için Merkür retrosu ateş gruplarına çok çok iyi gelecek. Mars bu sene yıl sonunda özellikle yedi Aralık'tan sonra Aslan burcunda retro yapıyor. Birazcık sıkıntılı bir durum çünkü Aslan sabit, yer yerinden oynuyor. Plüton zıtlaşması olacak orada, onları da düşünmek lazım. Ve tabii ki onun dışında Venüs retromuz yok. E, dört tane tutulmamız var. E, özellikle ilk tutulma Terazi burcundaki ay tutulması yirmi beş Mart'ta. Hemen akabinde sekiz Nisan'da e, Koç burcunda bir güneş tutulması. on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması ve iki Ekim'de güneş tutulması Terazi'de ve Mars retrosu ile birlikte biraz bizi sarsacak. Eylül ayında tekrar e, Plüton'un Oğlak Burcu'na geçmesi ve yirmi Kasım'dan sonra tamamen Kova'da ilerlemesi e, iki bin yirmi dört senesinin taşları arasında ya da değişen durumlar arasında yolculuklar sevgili arkadaşlar. O yüzden e, özellikle iki bin yirmi dört senesinin her saniyesine, her anını güzel bir şekilde değerlendirelim. Retrolara çok dikkat edelim. Özellikle Merkür Retrosu bizim canımızı yakabilir. Mars Retrosu özellikle bizim için problem olabilir. Yılın son ayında, çünkü Aralık ayındaki Aslan Burcu'ndaki Mars tutulması bizi birazcık yoracak diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi dört senesinin tek tek burçlarına geçmeden önce tüm burçlarımıza güzel ve mutlu günler temenni ediyorum. Eminim iki bin yirmi dörtten daha güçlü olarak çıkacağız diyoruz ve az sonra sevgili koçlarla başlayacağız. İyi ki varız, iyi ki varsınız, iyi ki hep birlikteyiz diyoruz. Daha nice yıllara sizi seviyorum.